Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin 26. bölüm fotoğrafları ve özetiyle karşınızdayım. Devran'ın Meryem ile nikahlanmasını çok kızan Cemo ablasının Devran'a destek olmaya devam etmesine tepki gösterir. Devran'ın niyetinden şüphe etmeyen Azize ise ona olan sevgisini dile getirir. Evlilik sürecinde zorlanmalara maruz kalan Azize bu süreci gönlünce yeniden yaşayabilmek için Devran ve ailesinin gelip onu yeniden istemesini şartı koşar. Devran bu şartı ikiletmeden kabul ederken Vahap ve Pervin ise bu duruma hiç sıcak bakmaz. Zeliha ve Yusuf arasında yaşanan çatışmalarda yeni gelişmeler yaşanır. Alazların soyunu devam ettirecek çocuğu Azize'nin doğurmasını istemeyen Pervin, Devran'ı Azize'den soğutmak için bir plan hazırlamaya başlar. Ortada bıraktığını düşünen Meryem ise çok tehlikeli bir plan için harekete geçer. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Şimdilik sizleri güzel görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat içinde dizimizin kamera arkası yeni görüntülerimiz de gelmeye devam edecek.